Herkese günaydın değerli yatırımcılarımız. Bugün üç Ağustos Salı günü AMarkets ile günlük izleme sitemize hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda biraz daha majör çiftlere göz gezdireceğiz. Avustralya doları, Kanada dolarına bakacağız. Sonra da Nasdaq endeksini değerlendireceğiz. Şöyle hızlıca haberlerimize göz attığımızda öncelikle Asya tarafında baskının arttığını görmekteyiz. Çin'de oyun endüstrisine bazı baskılamalar bulunmakta. Tekrardan teknoloji şirketlerine yaptığı baskıların aynı şekilde oyun endüstrisine de etkisinin artacağı beklenmekte. Dolayısıyla Asya tarafında piyasa biraz daha gerginleşti. A B D tarafına baktığımızda ise geçtiğimiz gün içerisinde şöyle hızlıca ekonomik takvimimize de bakalım. İmalat satın alma müdürleri endeksi beklentilerin altında kaldı. Dolayısıyla A B D tarafında yatırımcıların toparlanmanın biraz daha kısa vadeli limitlerine ulaştığı korkusu söz konusu. Ekonomik büyümenin limitlere ulaştığı söz konusu, böyle bir korku var. Dolayısıyla A B D hazine tahvillerine olan talepte bir artış görüldü. Geçtiğimiz gün içerisinde on yıllık hazine tahvili getirileri yüzde bir nokta yirmi seviyesine kadar geriledi. Bu gerileme de zaten dolar endeksine biraz daha satış baskısı kaydetmekte. Koronavirüs tarafındaysa şu anda A B D'de günde seksen beş bin yeni vaka kaydedilmekte ve geçtiğimiz kıştan beri en yüksek seviyelere ulaşmış durumdayız. Hastaneye kaldırılanların sayısı ve ölüm sayısı da yavaş yavaş artmaya başladı. Öte yandan vaka artışı genellikle aşı olmayan kişiler arasından olduğu görülmekte. Dolayısıyla bu veriler üzerine biraz daha aşılara karşı bakış değişmeye başladı. Daha önceden aşı olmak istemeyen Amerikalı vatandaşlar şu anda yavaş yavaş fikirlerini değiştirmeye başlıyorlar. Ama bir yandan da piyasada gerginlik sürüyor tabii ki de. Küresel olarak düşündüğümüzde koronavirüsün yükseliş hızı biraz daha yataylaşmış durumda. Bu yüzden ekonomik toparlanmaya biraz daha da alan açılmaya başladı gibi görünmekte. Şöyle Euro dolar tarafına baktığımızda Euro bölgesi tüketici fiyatları verisine doğru bir on dokuz bölgesinde sürüyor. Kısa vadede yatay sonrasında benim beklentim satış baskısının artacağı yönünde. Sterlin dolar tarafına baktığımızda bir otuz dokuz bölgesindeyiz. İngiltere tarafında koronavirüs vakaları hala yatay seyretmekte, ancak sterlin dolar geçtiğimiz günlerde bir otuz dokuz direncinden reddedilmişti. Tekrardan bu bölgeden reddedilmesi durumunda satış baskısının orta vadede artması beklenebilir. Avustralya tarafında bu sabah saat erken saatlerde beklenmeyen bir olay gerçekleşti. Bildiğiniz üzere bir süredir Sydney gibi bazı bölgelerde hala tam kısıtlama bulunmakta koronavirüs sebebiyle. Ancak Avustralya Merkez Bankası bu sabah saat yedi buçukta yaptığı para politikası toplantısında faiz oranlarını sabit bıraksa da tahvil alımlarında azalmaya yönelik bir aksiyon alacağını belirtti.
Ve kısıtlamaların devam etmesine rağmen böyle bir aksiyon alması Avustralya doları tarafında e, alış ivmesini yükseltti diyebiliriz. E, birazdan zaten e, teknik tarafına değerlendireceğiz. E, W T I tarafında, petrol tarafına baktığımızda yetmiş bir dolar bölgesinde yatay seyrettiğini görüyoruz. Geri çekilme devam etmekte. E, ons altın e, dolar endeksinin baskılanmasından kaynaklı olarak bin sekiz yüz on dolar bölgesinde e, biraz daha alıcılı görünmekte. E, kripto tarafına baktığımızda ise e, Bitcoin e, zirveden çekilmiş durumda, kırk bin dolar altında kalmış durumda, satış baskısı artıyor. E, aynı şekilde e, bu satış baskısı altcoin'lere de yansımakta. E, ancak gündemde Ethereum var. Ethereum'a gelecek e, Ethereum Improvement Proposal e, bin beş yüz elli dokuz güncellemesinden kaynaklı olarak fiyatlarda biraz daha yükseliş olması bekleniyor analistler tarafından. Zaten bugün ekonomik takvimimizde pek önemli bir aktivite bulunmamakta. Avustralya doları tarafında sadece iki tane önemli karar vardı. Az önce bahsettik zaten onlardan. Şöyle hızlıca teknik grafiklerimizi atladığımızda öncelikle bir tahvil alımlarının azaltılması fiyatları nasıl etkilemiş buna bakalım. Şöyle günlük grafiklerden baktığımızda gördüğümüz gibi zaten bir süredir düşüş trendi seyreden Avustralya doları, A B D doları çiftinde fiyat yaklaşık sıfır yetmiş üç bölgesinde yataylaşmıştı. Geçtiğimiz günlerde biraz daha yatay, stabil bir seyir seyreden Avustralya doları tarafında bugün alınan aksiyon sonrasında alış ivmesi yükselmeye başladı. Fiyat Merkez Bankası'nın kararı açıklandıktan sonra dört saatlik grafiklerde şöyle hızlıca sıfır yetmiş üç yedi yüz seviyesinden ani bir şekilde sıfır yetmiş dörde kadar hızlı bir yükseliş kaydetti. Yaklaşık bir otuz yedi pip civarında bir yükseliş kaydedildi. Kısa vadede benim beklentim sıfır yetmiş dört yüz seviyesindeki direnç testinin yakından gözlenmesi yönünde. Bu direnç testi kırılırsa ve fiyat zaten elli beş üstel hareketli ortalamaya yükselmiş durumda. Bu seviyenin üzerinde kalabildiğimiz takdirde, sıfır yetmiş dört üzerinde kalabildiğimiz takdirde orta vadede iyi bir alış fırsatı çıkabilir diye düşünüyorum. sıfır yetmiş dört yüzün üzerinde kademeli olarak şöyle hızlıca değerlendirmemiz gerekirse öncelikle sıfır yetmiş dört beş yüz seviyesi bulunmakta. Ardından sıfır yetmiş dört sekiz yüz elli seviyesi ve sonrasında sıfır yetmiş beş bölgesine doğru kademe kademe bir yükseliş beklenmekte. Şu ana kadarki kaydedilen fiyat formasyonunda arka arkaya yüksek dip bölgeleri oluşmakta, yüksek zirve bölgeleri oluşmakta. Fark ettiysek burada zaten bir yükselen takoz formasyonu oluşmakta. Genellikle yükselen takoz formasyonu bir devam formasyonudur, aşağı yönlü bir formasyondur. Ama yine de yakından takip etmekte fayda var. Bir tarafta şöyle hızlıca taramamız da gerekirse bu bölgeden bir direnç kırılımı gerçekleşirse alış ivmesinin ben biraz daha hızlanabileceğini düşünmekteyim. Çünkü temel taraftan şahin bir açıklama gelmiş durumda. Yatırımcılar bu noktadan itibaren biraz daha alış yönlü işlemlerini değerlendirebilir. Dolayısıyla dolar endeksindeki satış baskısı devam ettiği sürece Avustralya doları tarafında kısa vadede bir yükseliş görebiliriz diye düşünüyorum. Ancak dediğim gibi direnç kırılmadan işleme girmek riskli olacaktır.
E, direnç kırılımını beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Avustralya doları tarafında siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hızlıca dolar Kanada doları tarafına atlayalım. Orada da böyle günlük grafiklerimizi değerlendirdiğimizde zaten bir süredir e, yükseliş dalgasında e, devam etmekteyiz. E, yüksek trend, uzun vadeli trend, e, düşüş trendi olmasına karşı e, kısa vadede biraz daha e, yaklaşık Mayıs ayından beri bir yükseliş söz konusu. Dolar endeksinin geri çekilmesinden kaynaklı ve W T I fiyatlarının, petrol fiyatlarının yükselmesinden kaynaklı olarak bir yükseliş dalgası görüyoruz. E, geçtiğimiz günler içerisinde önceki haftada falan bir geri çekilme başlamıştı. Yaklaşık bir nokta yirmi dört iki yüz seviyesine kadar bir geri çekilme kaydedildi. Bu haftanın başından beri alış ivmesi yavaş yavaş yükseliyor dolar Kanada doları tarafında. Yukarı tarafta kritik direnç seviyemiz bir nokta yirmi beş dört yüz sekiz. Bu seviye üzerinde bir nokta yirmi altı yüz kırk seviyesi bulunmakta. Bu iki seviye kırıldığı takdirde yukarı yönde benim beklentim alış ivmesinin artacağı yönünde. bir nokta yirmi yedi beş yüz seksen ve bir nokta yirmi dokuz bölgelerine kadar kademe kademe bir yükseliş beklenmekte. Orta vadede bunlar biraz daha tabii ki bahsettiğimiz seviyeler. Şöyle kısa vadedeki hedeflerimize bakarsak önümüzdeki haftanın ilerleyen günlerinde bir nokta yirmi beş dört yüze kadar bir yükseliş kaydedilebilir. bir saatlik grafiklerde düşük zaman diliminde de zaten destek bölgesine yaklaşmış durumdayız. Şöyle bir yükselen trend çizgisi takip etmekteyiz. Trend çizgisine geri döndükçe trend çizgisinden alış yönlü işlemlerin mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Çizgi kırıldığı takdirde sadece açığa satış yönlü işlemler değerlendirebilir kısa vadede diye düşünüyorum. Böyle bir beklentim var dolar Kanada doları tarafında. Petrol fiyatları yükseldiği sürece dolar Kanada dolarında biraz daha satış baskısı yükselebilir. Ancak benim genel olarak piyasada şöyle bir görüşüm var. Dolar endeksinde geçtiğimiz günkü analizimizde de bahsettiğimiz gibi kritik bir destek seviyesine gelmiş durumdayız. doksan bir yedi yüz yetmiş bölgelerindeyiz. Şu anda biraz daha yatırımcıların gergin olmasından dolayı hazine tahvillerine yavaş yavaş geçiş yapmalarından kaynaklı olarak dolar endeksinde çok kısa bir yatay seyir seyretmekteyiz. Ancak bu ay içerisinde ben dolar endeksinin toparlanacağını düşünüyorum. Şu Haziran'ın başından beri kaydedilen dönüş formasyonu, şurada gördüğümüz yükselen takos formasyonu aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirmişti. Bu kırılım hedefine ulaştı, formasyon hedefine ulaştı. Dolar endeksi tarafında bence yavaş yavaş bu ay bir toparlanma başlayabilir. Bu ayın ilerleyen günlerinde. Yani orta vadeli, uzun vadeli işlemler bakıyorsanız kritik seviye dolar endeksinde doksan iki seviyesi. doksan iki kırıldıktan itibaren ben kademe kademe alış ivmesinin artacağını düşünüyorum dolar tarafında diyelim. Ve hızlıca son olarak Nasdaq tarafına atlayalım. Nasdaq tarafında şöyle günlük grafiklerimizden değerlendirdiğimizde bir süredir yatay seyir seyretmekteyiz. Geçtiğimiz haftanın ilk işlem günlerinde sadece zirve tazelemiştik. Yeni tarihi zirve yaklaşık on beş bin yüz yirmi bölgesinde.
dört saatlik grafiklerimize baktığımızda bu yatay seyri daha iyi görebiliriz. Bir simetrik üçgen formasyonu oluşuyor şekilde. Aynen alt tarafı da şöyle hızlıca çizmemiz gerekirse. Böyle bir simetrik üçgen formasyonu oluşmakta. Simetrik üçgenler aşağıda kırabilir, yukarıda kırabilir. İki tarafa da ihtimal bulunmakta. Bu yüzden kırılım gerçekleşmeden işleme girmek sağlıklı olmaz. Kısa vadede bu, bu üçgen formasyonumuzun üst direnç bölgesi on beş bin kırk seviyesinde. Alt taraftaki destek bölgesi ise on dört bin sekiz yüz yetmiş seviyesinde. Bu iki seviyeden bir tanesinin kırılmasıyla birlikte işleme girmek daha mantıklı olur. Ancak genel piyasa algısı hisselerin geri çekileceği yönünde böyle bir algı bulunmakta şu anda. En azından son çıkan haberler, son çıkan beklentiler biraz daha bu yöne ilerlemekte şu anda. Dolayısıyla ilerleyen saatlerde ben satış baskısının artacağını düşünüyorum. Kısa vadede konuşuyorum şu anda. Orta vadede üçgen kırılım beklenmeli. dört saat ve günlük grafiklerde işlem yapıyorsak. Kısa vadede bir saatlik grafiklerde işlem yapıyorsak biraz daha satış baskısı yüksek gibi görünüyor. Gün ilerleyen saatlerinde de fiyatın tekrardan on dört bin dokuz yüz bölgelerine kadar geri çekilmesi beklenebilir diye düşünmekteyim ben. Geçtiğimiz gün içerisinde bir yatırımcımız A B D hisselerine de bakabilir miyiz diye ufak bir talepte bulunmuş. Onları da hızlıca göz gezdirmek istiyorum. Benim gözüme çarpan A B D hisseleri arasında Tesla ve McDonald's var. Tesla geçtiğimiz hafta içerisinde beklenenden çok daha fazla kar açıkladıktan sonra yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam bir nokta bir milyar dolar civarında bir kar açıklanmıştı. Önceki senenin aynı çeyreğine göre yaklaşık on katı bir artış bu. Çok ciddi bir artış söz konusu Tesla tarafında. Şu ana kadar günlük grafiklerde geçtiğimiz gün yukarı yönlü bir fiyat boşluğuyla açıldı Tesla hissesi. Ancak piyasanın genel hali satıcılı olduğu için, genel hali biraz daha baskı altında olduğu için tam olarak gereken ivmeyi yakalayamadı gün içerisinde. Geçtiğimiz günkü seans açılışıyla birlikte yedi yüz bölgesinden hızlıca yedi yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar yükseliş kaydetmişti Tesla. Ardından tekrardan geri çekilmeye başladı. Ancak yine de günü pozitif kapattı tabii ki. Aynı yükseliş ivmesinin bugün de devam etmesi bekleniyor ancak biraz da ivme kaybetmiş gibi görünüyor. O yüzden önce satıcılı, ondan sonrasında biraz daha düşük bir ivmeyle yukarı yönlü bir eğim beklenebilir. Yani önce bir altı yüz doksan bölgesine falan çekilebilir. Ondan sonrasında tekrardan belki yükselişe devam edebilir diye düşünüyorum. Ancak piyasa negatif devam ettiği sürece öyle fırlayıp gidebilecek bir ivme görmüyorum ben açık konuşmam gerekirse. Netflix tarafında şu ana kadar satış baskın. Ben biraz daha yatay trend devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle bir saatlik grafiklerden baktığımızda açılışta biraz daha yatay bir açılış, sonrasında yükseliş, daha sonra gün ilerleyen saatlerinde gün sonuna doğru düşüş ivmesinin artmasını beklemekteyim. Sonrasında McDonald's tarafına baktığımızda McDonald's da beklentileri aşarak beklentilerin üzerinde bir kar açıklamıştı. Dolayısıyla geçtiğimiz hafta içerisinde tekrardan yine iki yüz kırk beş dolar seviyesine kadar bir yükseliş kaydedildi. Ancak satış baskısı bu hafta yüksek McDonald's tarafında.
Bu haftada ben satış baskısının devam edeceğini düşünüyorum. Aşağıda iki yüz otuz yedi dolar seviyesine kadar oyun alanımız bulunmakta. Hızlıca bu şekilde değerlendirebiliriz McDonald's hisselerini. Genel olarak yatırımcılarda bir gerginlik olduğu için gerek S and P beş yüzde gerek Nasdaq tarafında yatay seyir birazcık devam etmekte. Bu yüzden biraz daha satış baskısı yüksek gibi görünüyor. Eğer ki alış yapmayı düşünüyorsak sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum. İvmenin geri döndüğünden emin olalım, daha sonra devam edelim. Çünkü piyasada dediğim gibi biraz daha gerginlik söz konusu şu anda son çıkan haberlerden sonra. Belki bu ayın ilerleyen günlerinde tekrardan Biden'ın altyapı paketi onaylandığı takdirde, hatırlarsak bir nokta iki trilyon değerinde bir altyapı paketi söz konusuydu. Bu senatodan geçtikten sonra belki tekrardan bir alış ivmesi görebiliriz. Hisse endekslerinde belki tekrardan o noktadan sonra risk iştahı artabilir. Ancak şu anda böyle bir şey söz konusu değil. Şu anda biraz daha yatay bir piyasa izliyoruz. Zaten ayın ilk haftası olduğu için biliyorsunuz ki genellikle ekonomik veriler takip edilecek. Bu ay nasıl bir resim çizilecek ona bakacağız. Ve şu ana kadar çizilen resim o kadar pozitif değil. Gelen verilerden kaynaklı olarak özellikle A B D verilerinin beklentilerin altında kalması piyasada biraz daha gerginliğe yol açmış durumda. Bu hafta Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranı verisi bu ayın nasıl ilerleyeceğine yönelik ilk yol göstericiler olacak diyebiliriz. Dolayısıyla Cuma gününü biraz daha beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Genel piyasa ilk haftayı biraz daha yatay geçiriyor. Yolumuz belli olduktan sonra, biraz daha piyasa yönü belli olduktan sonra işleme girmek daha faydalı olabilir diye düşünüyorum ben. Zaten gördüğümüz teknik formasyonlarda büyük ihtimalle Cuma gününden sonra kırılım gerçekleştirecektir gibi bir beklenti var ortada diyelim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim ve bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Bu analizler tamamen kişisel fikirlerdir, tamamen eğitim amaçlıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu hatırlatmış olalım. Eğer ki videomuz siz için faydalı olduysa lütfen aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın sabahki analizimizde görüşmek üzere.